Arkadaşlar. <clears throat> Neden kuruttuğunu söyleyeyim size. H B yüz böyle fideleri diktim ya. H B yüz birli suyla onları suladım. Tembellik yaptım ve bu orkidelerimi de o suyla suladım. Bakın. Bu kuruttu. İki tane, bir tane, bir, iki, üç tane kuruttu. Birini kesmiştim suya atmak için. Üç tane bu kuruttu. İki tane bu kuruttu. Ve bir tane de bundan aldım. Şu beyaz olanı. Aklınızda olsun. Çiçekliyken hiçbir şey vermeyin. E bir de bu kurutmuştu. Bakın. Çiçekli dönemde asla ve asla takviye yapmayın bence. Çünkü yeterince takviye aldıktan sonra çiçek açıyorlar zaten. En doğalından muz kürü verin, yeterlidir. H B yüz bir bile bakın bu da kurumak üzere. Doğal olmayan hiçbir şeyi vermeyin. H B yüz bir doğal aslında ama neden kuruttu bilmiyorum. Başka hiçbir şey vermedim. Bir yandan açıyor. Kurutmaması gerekiyordu. Bir yandan çiçeklerini açmaya, tomurcuk açmaya devam ediyor. Ve çiçek kuruttu. Bu da beni çok üzdü. Kurutmaması gerekiyordu. Bir daha vermeyeceğim. Şu fidelerime toprak değişimi yaptığım için özellikle buna verecektim. Verdim de gayet sağlıklı. Bunlar da çok güzel. Fakat tembellik yapıp aynı suyla bunları da suladım ve hüsran. Gerçekten hüsran. Çok üzüldüm. Bu güzelliğim de bocaladı. Aklınızda olsun. Kesinlikle ve kesinlikle çiçekliyken Muz küründen başka hiçbir şeye bir de sade su verin. Çünkü çok hemen fark ediyor. Çiçekliğe kurudu bakın. Çok üzüldüm. Bu da yaprağını kocaman uzattı. Çok güzel gelişimleri gösteriyor. Bakar mısınız şu güzelliğe? Çok üzüldüm, çok üzüldüm, çok üzüldüm. Dalımız geliyor gümbür gümbür. Bakın. Bir de burada bir dalımız vardı. Evet, o da büyüyor. Bir de vahşi kedi de vardı. Fakat onu bir türlü kamerayla gösteremiyorum. Çünkü çok içeride kalıyor. Şurada yok. Yine çekemedim. Neyse. Bu iki dalımız da büyüyor. Bu dalımız kocaman oldu.